Arazi çalışmalarına başlamadan önce
18 Mayıs Müzeler Günü dolayısıyla Kütahya'da konferans düzenlendi. Vahit Paşa Yazma Eserler Kütüphanesi'ndeki programda arkeolojik kazılara ait fotoğrafların yer aldığı sergide beğeniye sunuldu. Yeni buluntular ışığında Kütahya'da yapılan Arkeolojik Kazılar adlı konferansın açılış konuşmasını Kütahya Müze Müdürü Sevgi Gürdal yaptı.
Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nda yapılan kazılardan ikisi, hocalarım detaylı olarak bilgi verecekler. Bilimsel danışmanlar marifetiyle. Birisi de Müze Müdürlüğü tarafından yapıldı. Ben öncelikle Sayın Valime kazılara verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Daha sonra Tavşanlı Belediyesi'ne Tavşanlı Höyük'te yapılan kazılara verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca kale kazılarında verdikleri destekten dolayı belediyemize teşekkür ediyorum.
İl Kültür ve Turizm Müdür Vekili Muammer Özer, Kütahya'nın arkeolojik açıdan zengin bir il olduğunu ifade etti.
İlimizde arkeolojik yönden zengindir. Seyit Ömer Höyük'te, Tavşanlı Höyük'te, Kütahya Kalesi'nde ve Aizanoi Antik Kenti'nde kazı çalışmalarımız devam etmektedir. Biraz sonra bu çalışmalarda başkanlık yapan hocalarımızdan şu ana kadar yapılan çalışmalar ve bu yıl içerisinde hedefledikleri çalışmalarla alakalı da inşallah bilgi alacağız. Çavdarhisar ilçemizdeki Aizanoi Antik Kentimizin hem kazı çalışmalarını hem de Sayın Valimizin başkanlığında tanıtım çalışmaları imkanlar ölçüsünde yapılmaktadır.
Konuşmaların ardından Aizanoi Antik Kenti'ndeki çalışmaları hakkında sunum yapan Profesör Doktor Gökhan Coşkun buluntulardan bahsetti.
Bu dükkanların kazılması esnasında ise binlerce sayıda gerek ham madde olarak kullanılmış, gerek ham madde artı işlenmiş, yarı işlenmiş, tamamen işlenmiş bir esere dönüştürülmüş vaziyette bir sürü kemik parçası bulduk ki buradan hareketle de bu üç dükkanın, buradaki üç dükkanın hem atölye hem de kemik ürünleri satan birer dükkan olması gerektiği yönünde yorumlar yaptık.
Müze uzmanı Seher Doğan ise Seyit Ömer Höyük kazısı ile ilgili bilgiler verdi.
2019 yılından itibaren de Kütahya Müze Müdürlüğü tarafından kazıya başlandığında da höyük bu şekilde. Yani Dumlupınar Üniversitesi'nin kazıyı tamamladığında üst tarafta <clears throat> erken Tunç Çağı, şu yanlarda Orta Tunç Çağı'nın sur duvarları, şu kısımda da Roma dönemi kalıntılarıyla başlanıyor kazıya.
Konferans Tavşanlı Höyük ve Kütahya Kalesi kazıları ile ilgili yapılan sunumun ardından plaket takdim edilmesiyle son buldu.
Tavşanlı Höyük, yani Kütahya'nın Tavşanlı'da ilk olarak Kütahya'da kurulduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim.